Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz Miraç Kandili. Hepinizin kandili mübarek olsun inşallah. Videomu izleyenler dualarında bize de yer verirse çok sevinirim. Şimdiden hayırlı kandiller diliyorum. İnşallah bugün sizlere yine çok güzel inceli bir model yapacağım arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, zil butonunun tümünü açmayı unutmayasınız ki attığım tüm videolardan haberdar olasınız. Beni Instagram'da takip etmek isteyenler olursa orada da aktifim. O marifetli olarak e, takibi alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, her zamanki gibi iplerim leylak arkadaşlar. Bunun numarası içine koymuşum. altı yüz beş numarası leylak marka. E, bugünkü modelimde bir de inci kullanacağım. İncimi de şöyle göstereyim. Şu boyda arkadaşlar. Çok küçük değil, birazcık büyük. Bu şekilde bugünkü modelimde bunu kullanacağım. Ee, yine çok güzel bir model oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Modelimi şöyle göstereyim. İncili bir model. Gerçekten harika oldu. Ee, namaz örtülerinde ve yazma kenarlarında sizler de kullanabilirsiniz. İnşallah Bismillah deyip modelimizin yapılışına e, geçelim arkadaşlar. Öncelikle modelimizin arkadaşlar altına zürafa yaptım. Zaten hemen her videomda söylüyorum zürafasız yapmıyorum diye. Şöyle bir daha göstereyim size. Şu şekilde modelim arkadaşlar, altına zürafa yaptım. Modelim üç sıradan oluşuyor. Üzerine şöyle çiçeklerini ve daha sonra da incisini koydum. Bu şekilde modelim. Şimdi hemen yanlış ip takmışım. Tekrardan takıyorum. Zürafa yapacağım ipi iğneme taktım. Ve şöyle birazcık zürafa yapıyorum. Şöyle zürafalı altı bu modelimiz daha güzel olur arkadaşlar.
Şöyle bir iki tane daha yapıp hemen modelime geçiyorum. Bu kadar yeter. Şimdi hemen ikinci sırama geçiyorum arkadaşlar. Gerçekten harika oldu. Şöyle bakın, yakından göstereyim. Şimdi hemen arkadaşlar şu arayı yapıyorum. Burada bakın üç tane zürafa bırakıyoruz bu aralarda. bir, iki, şu da üçüncü zürafa. Bakın. Dördüncü zürafamı yapıyorum. Ve şöyle dönüp şöyle tepesine şuraya batıyorum bakın. Çok dibe gitmeyeceğim. Çünkü tekli yapacağım için şurayı ikili yapmayacağım için dibe gitmiyorum. Tepede. Şurada bakın. Hemen buraya bir tane uzun kirpik yapıyorum. Bakın çok kısa olmayacak arkadaşlar. Biraz uzun olacak. Şöyle. Hemen buradan dibindeki zürafaya battım. Buraya arkadaşlar üç tane zürafa yapacağız. iki, şu da üç. Şimdi üç tane şu arayı yapmış olduk. Dördüncü zürafamı da yapıyorum. Şimdi tekrar dönüyorum. Bunun içine batıyorum. Bakın battım. Şimdi iğnemin önüne ipimi alıp şöyle arkadan arkadaşlar şöyle buna geçirip burayı buraya birleştiriyorum. Bakın şöyle birleştirmiş oldum şimdi. Hemen buraya şuna yapıyoruz. Şöyle bir çiçek yapacağımız yeri. Bunu çok küçük yapıyoruz arkadaşlar. Bakın ne kadar minik yaptığımı size göstereyim. Çünkü açılıyor. O yüzden bir de şuradan e, buraya ineceğimiz için ayrık durmaması için küçük yapmamız gerekiyor. Şimdi bunu önüne aldım. Şunun içine battım. Yaptığım şeyin bakın. Şöyle bunu elimle düzelterekten içine şöyle, yani şu başa gelmiş olduk. Bakın şöyle bir küçücük yuvarlak oldu. Şimdi bunun için arkadaşlar altı tane kirpik yapıyoruz. Çok küçük olmayacak yine. bir. Bakın o kadar küçük yaptım ki o yuvarlağı.
Çünkü büyük yaparsanız zaten yaptıkça da açıldığı için güzel durmaz arkadaşlar. O yüzden elinizden geldiği kadar minnacık yapın bakın. altı tane bunun içine kirpik yapıyoruz. Bakın büyük yapıyorum, küçük yapmıyorum. dört, beş ve de altıncı. Şimdi arkadaşlar bakın çok küçük yaptım. Küçük yapmamın sebebini şimdi göstereceğim size. Buradan buraya ineceğiz ya, burayı tamamlamış olacağız şu karşı gibi. O yüzden eğer çok gevşek yapsaydım burası çok ayrık olacaktı. Onun için çok küçük yapıyoruz ve bakın başladığım yere iniyorum buradan. Ve bu burayı tamamlamış oldum. Bakın şöyle. Bir daha göstereyim şöyle yakından. Şu şekilde burayı tamamlamış oldum. Küçük yaparak hemen buradan da arkadaşlar hiçbir işlem yapmadan yine zürafa yapıp aralarında üçer zürafa, şu arada da üç zürafa, şurada da arkadaşlar üç zürafa bırakıyoruz. Onu unutmayın. Bu şekilde bakın üç zürafa yaptım. Şimdi son sıraya geçiyorum. İnciyi arkadaşlar her yerde bulabilirsiniz. Bakın benimki çok küçük değil. Sanırım bir tık büyüğü. Siz de isterseniz küçüğünden, isterseniz daha da büyüğünden yapabilirsiniz. Şimdi üst, en üst sıraya geçtik. Şimdi arkadaşlar şuradan hemen şu yaptığım, daha yeniki yaptığım çiçeğin içine, yani kirpiğin içine buradan buraya geçiş yapıyorum. Bakın sıkmıyorum burayı. Şu şekilde geçişimi yaptım. Ve şimdi bir tane alıyorum incimden. Şöyle. Buraya arkadaşlar incimden bir tane koydum ve şuraya bakın ikinciye batıyorum. Yine alıyorum. Şöyle ikinciye batıyorum. Üçüncüye pardon. Yani bu inciler bitene kadar arkadaşlar şöyle tepeyi dolduracağız. Yani buraları inciyle dolduracağız. Şöyle.
Burayı da yaptık. Ve bir tane kaldı artık. Bu da sonuncu. Şöyle takıyoruz. Sonuncuya geldik arkadaşlar. Bakın böyle modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim harsından. Burası hars oluyor. Yani ben e, tersten yapıyorum. Yani burası ters taraf oluyor. Yazmalarda da aynı şekilde. Yani içten yapıyorum. Burası da hars yüzü oluyor modelin. Şöyle arkadaşlar bakın. Gayet de güzel bir model oldu. Tabii ki daha ütülenmediği için bu şekilde ama hoş bir model oldu. Yani ben çok beğendim. Tasarım modelim harika oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.